İnşallah balon poop gelmez.
Merhaba arkadaşlar, ben Harbi Genel sizlerle beraber bugün Çağrı ve Sude'yle Minecraft e, The Lab oynuyoruz. İyi seyirler. Nasılsınız?
İyi. Sen nasıl? Ya kanka ben de Doktor Uzuk konuşmuyor ya.
İşte konuş. Ben de konuşmuyorum.
Nasıl yapacağız?
Sude videoda konuşmuyor.
Konuşuyor ya.
Nedense. Ben şu an konuşmuyorum.
Ya bu güzel. Güzel güzel. Ya I fight sevmiyorum hiç şunu ya.
Five.
Hep Gold Rush.
Fight'ta ne yapıyor?
Savaşıyorsun. Başka ne yapabilirsin?
Al işte ben e ben hemen öleceğim.
Kafaları kes, ee, ekstra şeyler verir.
Aynen. Hadi başlıyoruz.
Aa bu kötü ya. E yok lan. Ben
İyi.
Ne yapacağız burada
bunda iyiyim.
Az.
şimdi?
Kaçıyorsun. T N T'lerden kaç.
Sakın sana T N T ve Creeper'lardan kaç.
Altta damage veriyor sana. E, en az damage almaya çalış.
Enchant yerinde damage var. En az damage almaya çalışacağım.
Rahatsız lan ben.
Ben F beşe gidiyorum. Kaç damage'iniz?
Sıfır.
Ne?
Bir.
Kaç?
Bir.
iki.
İki. Ha ilk üç biziz. yirmi oldum ben.
Ben iki.
Oha ben yirmi üçüm.
Ben ikiyim.
İki mi?
Hı hı.
yirmi bir oldu.
Benim damage iki.
Aa, aa, aa. Oha kırk sekiz.
Al işte ya, damage yirmi bir oldu.
elli iki lan oha. Diyor.
Kaçmıyor. Benim damage yirmi bir. Şeyler geldi, kaçın. Creepers.
Ne?
kırk beş oldum, Allah kahretsin. elli sekiz.
üç.
altmış altı.
Oha ya yetmiş dokuz oldum.
yüz on beş.
yüz on altı.
Aynen, ben de yüz on altı.
yetmiş beş. seksen üç. seksen sekiz. doksan beş. Lan. doksan altı oldu.
yüz altmışım ben.
Bir de kafanda patladı.
Ben yüz, o, yüz yirmi.
yüz on beş. yüz otuz lan.
Oha yüz doksan dokuz.
yüz otuz üç.
yüz otuz bir. yüz otuz dokuz.
yüz otuz, yüz kırk altı.
iki yüz on iki.
Oha.
Aa, ikinci bitirme time.
Ya al işte, son anda geçtiler.
Ya of sonuncu oldum ya.
Aynen.
Fight ya, of bu çok kötü ya.
Bakayım kafa var mı yakınlarda?
Elle vurun, elle vurun adamları.
Ben kafa kes.
Başladığında da dalarsınız. Oha, elli adam öldüreceğim.
Kafa kes. Ben kafa kesiyorum.
La ben öleceğim.
Ben adam öldürdüm. <laughs>
Speed verdi. Go go go.
Ben bana regeneration verdi sekiz saniyelik.
Emin bana da vermiş.
Ha, kafa. Aa, Ender Pearls.
Kestim. Ender Pearl değil de Ender Pearls. Jump. Jump in the lava.
Jump in the lava. Aa, Sude.
Ooh.
Team.
Ne? Vurma bana.
Oha! Beni öldüren adam beni öldürdü.
Regeneration. Regenerasyon. Re regeneration. Bu kim?
Oha! Yüzlü dalıyorlar. Ender Pearls.
Oha. Git bakayım.
Ne oldu la?
Hadi alıyorum.
Sana hayırdır lan? Çüş.
G G.
on beş kişiye saldırdım.
G G.
Vurdum vurdum durmadım. Ender Pearls.
Ah ah yardım et Halil.
Neredesin, göremiyorum ki. Ya ilk defa bu kadar kötüyüm.
Speed. Go go go.
Ajam.
Abi ben üç ya. Ben üçüm.
Ya of çok kötü ya.
Ben birim. Aa, speed.
Huy huy huy.
Aa, iki kişi kavaşıyor.
Kafa.
Hadi alırım.
Regenerate.
G G.
G G.
Alamadım.
Deniz materi aldım ben. Hadi G G.
Oha la. Ya bana niye vuruyorsun Halil?
Bir kez öldürmem lazım.
Beşim ben. Aa, ilk üçe
Ya Halil ya.
Öz
girdim.
Ben ikiyim.
G G. Ne kadar pro oldum işte arkadaşlar görün.
Sus lan. Kasıyor.
G G.
Halil bırak o bende.
Altı. Abi Allah.
Hayır.
Bu kim?
Aha. Ya sen öldürdün.
G G.
Ya Halil atma.
Yediyim. Sen kimsin lan?
Halil yapma.
Al işte bitti.
Sus lan.
Ya of Halil ya.
Ne?
Oha Çağrı gözünde ok var.
<laughs>
<laughs>
Video rezilliği.
Aa, iyi
Goldrush nokta com.
Bununla üç puan alırsam belki şeye girebilirim.
bak.
Bok girer.
Ha, üç puan alırsam belki üçüncü olacağım.
Ben belki üç puan alırsam birinci olacağım.
Kim alırsa işte ilk üçe girme şansı var.
Ben zaten ilk üçteyim.
Ama senin daha fazla var.
Ya kafanızı çekin.
Ya Çağrı git yanımdan.
Sus. Çok
Uy.
G G. Sus Egemen. Sus. Ezan okunmuyor. Kaç tane?
Ya Çağrı.
on iki.
Kaç?
on iki.
on dört. on beş.
Yedi.
Çağrı ilk üçte. Ha, ilk üçteymiş. Çağrı ya. Senin yüzünden ilk üçten çıktım.
yirmi bir. yirmi üç.
Ha, ilk üçteyim.
Ben bir yer buldum, dönüp dönüp dolaşıyorum.
Kaç?
otuz bir.
otuz. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk,
otuz yedi.
Ben daha yirmi dördüm la.
kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Ha, ikinciyim.
Oha. Aa, baba ikinci oldu.
İlk üçe giremedim.
Abi ya. Halil ya.
Ne?
Oğlum iki puanı ben alsaydım belki ben birinci olacaktım ya. Şerefsiz ya. Kaçıncıyım lan ben?
Ha, ikinci sensin zaten.
Woo!
Bak ikincisi.
Goodbye motherfucker.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ya bir şey diyeceğim.